Bugünlük bu kadar misafirperverlik yeter, ha? Ya Bayram, seni bu halde görmek çok hoşuma gitti ha. <laughs> Şu haline bak ya. Buradan bakınca o kadar da uzun boylu görünmüyorsun ha. Al bakalım. İçeride lazım olacak bunlar sana. Ben çıkıyorum. Bitti. Dışarı çıkınca sana don ve fanila yollayacağım. Usul böyle. Var mı Fatma'ya bir mesajın, ileteyim?
Ulan ona elini sürersen var ya, o ellerini kırarım seni. Çek lan! Eğer Fatma'ya dokunursan ellerini kırarım senin. Onun gözünden bir damla yaş gelsin. Yemin ediyorum yakarım lan seni.
Yakarsın.
Yakarım lan.
Vallahi itiraf etmeliyim ki bir miktar korktum. Hatta bu korkuyla ben artık Fatma'nın kılına bile dokunamam.
Dokunmayacaksın.
Tekrar geçmiş olsun Kamuran Bey. İnşallah iyi ağırlamışızdır sizi.
Daha ne olsun müdürüm? Daha ne olsun? Eyvallah.
Beyim.
Ha, ver. Müdürüm, bu çeki içerideki kader mahkum arkadaşlara paylaştırırsınız, tamam mı? Abimin sevabını.
Teşekkür ederiz Kamuran Bey.
Eyvallah. Ha. Bu Bayram Kara var ya, ona vermenize gerek yok. Ben onunkini az önce elden verdim. Tamam mı? Bana bak. Sen de söylediklerimi unutmuyorsun, tamam mı?
Siz hiç merak etmeyin beyim.
Aferin. Hadi bakalım. Hüsnü.
Buyurun.
Ya ne zahmet ettin buralara kadar Hüsnü'cüğüm ya. Ben çıkar gelirdim.
Estağfurullah beyim, ne zahmeti, gelip alacağız tabii.
Lan tabii gelip alacaksın. Şu hayatta kala kala bir tek beyin kalmış. Gelmeyip de ne yapacaksın Hüsnü? Geç çabuk. Götür beni buradan. Hadi eyvallah. Tekrar tekrar teşekkürler şey için.
Rica ederim, güle güle.
Hadi bakalım.
Bir kilidi bir açıver hele.
Hüsnü hemen konağa gitmeyelim. Uğramak istediğim bir yer var.
Esne bey.